Arkadaşlar, bugün de peynirli bir pide gibi bir şey yapam dedim. Yağlı gözleme. Pideli yap, şey, peynirli yapacağım. Oğlum 2-3 günden beri peynirli bir şey yap, patatesli bir şey yap deyip duruyordun. Komşum ekmek yapıyor da onun arkasından yapıyorum dedim. Onlar gerçi bitirmiştir. İkindin oldu geçti. Şimdi namaz kıldım buraya. Öyle oturdum. İkindi mikindi yapam dedim. Akşam otururken yeriz diye. Aslında bunlar çok pratik bir şeyler de işte başına varmayınca olmuyor arkadaşlar. Biraz cesaret istiyor bu işler. Bunları yapmasam da hastayım diye yatıyorum. Sürekli kendimi dinliyorum. Bu korona beni bitirdi zaten. Başım ağrısa korona oldum zannediyorum. Bunu yenmek için sürekli böyle bir şeylerle uğraşıyorum ama kilo almaya başladık. Maalesef hamur işleri yerken. Sayın arkadaşlarım, sizlere de böyle şeylerle uğraşmanızı tavsiye ederim. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sacda pişirirken de görüşürüz inşallah. Arkadaşlar, şimdi Semiha komşuma geldim. O da yapmış gözleme. Ben de arkasından yapacağım. Çok geç kaldım ama neyse, bir şekilde yapacağız işte bu akşam. Semiha, sen kaç tane yaptın?
14 tane.
14 mü? Maşallah, maşallah. Neyse, yastığı zamanda da yaparız şimdi, ne yapalım. Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı günler. Semiha komşum, bak sen.
Bak, ben bütün millet, yiyorum, yaptım da.
Bütün komşular bunun evinde yapıyor ekmeği arkadaşlar.
Ben ışığı yakmaya gidiyorum.
Ha, tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Şuna bakın. Tatlı tatlı olmuş, kat kat. Öf.
İzleyenlerimiz de şurayı da çek. Tepsidekini de göstersin ya.
Çok güzel olmuş, şu işe bakın.
Çok karanlık çıkıyor.
Yağlı mı gözleme? Arasında peynir, patates.
Nadiye Verimli'ye bak sen, Nadiye Verimli'ye.
Verim.
Yaptığı ekmekleri o. Telaşayı bağ edin.
Bak şuna bak şuna, kıpkırmızı yapacaksın yapacaksın yiyecek.
Ye ye.
Ha kışın.
Yağlama gözleme.
Yaz günü elimizde yemez değil mi arkadaşlar?
Yok. Aslında yaz günde oturuyoruz da.
Şu da yağlı gözleme bak.
Üf.
Bak. Arkadaşlar bak bakın değneğin ucuna palaz bağladık. Böyle temiz bir palaz. Şöyle. Bak bu şekilde yava bandırıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar ve izleyenlerim. Gözlemelerimizi yaptık. Tam yaslı ezanda biter dedim. Yaslı da bitti. Semiha kardeşimizin çayını da içtik. Gözlemeyle beraber. Gülten de geldi oraya. Hep beraber çok güzel oldu. Beraber hem yedik hem pişirdik. Şu anda böyle kesip kesip eşim namazdan gelene kadar çay yapmış eşim de. Çay içeceğiz şimdi Allah nasip ederse. Bu patateslisi bak. Patateslisini ay gibi katlaya katlayıverdim. Çünkü akşama kaldım bugün. Her zamanki halim, biraz tembelim ben. Şu da peynirlisi bak. Peyniri içine de karabiber, pul biber, toz biber kattım. Birazcık yağ koydum. O şekilde yaptım. Şimdi herkes tabağını alıp yer. Allah'ın izniyle. Yemek isteyen arkadaşlarım buyursun gelsin köylere geldikleri zaman yazın falan buraya. Yiyemeyenler de bana hakkını helal etsin. Gözünün önünde böyle şeyler yapmak güzel değil ama neyse, herkes biraz vakit geçirir işte izlerken. Hem ben de arkadaşlarımı izlerken yapmak isteği geliyor bana böyle şeyler. Arkadaşlarımı izlerken benim de yapasım geldiği için yapıyorum. Şimdi peynirlinin tadına bakacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çok harika. Yani kendim yaptım diye demiyorum ama beni yanlış anlamayın. Gerçekten çok güzel. Çünkü içindeki peynir çökelek falan değil, iyisi. O yüzden çok lezzetli oluyor. Biraz peynirli. Şu da patateslisi. Bak bu şekil. Bunun tadına da baksam patatesliyi pek tercih etmiyorum da. Azıcık sizin hatırınıza bakayım.
Bunu oğlumun isteği üzerine yaptım zaten.
Bence tadı çok güzel patates.
Siz de bakınız. Oğlum sen de ye.
Ben yedim.
Pamuk gibi olmuş lan. Patatessiz daha yumuşak oluyor. Tamam, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Akşam namazından sonra başladım. Yatsıya kadar bitti işte. Allah'a emanet olun. Size Allah'a emanet ediyorum arkadaşlarım. Ve dostlarım, herkes. Allah'a emanet.